Değerli öğrenciler, sevgili arkadaşlar, öncelikle bu tercih sürecinin hepiniz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah sizlerle Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi'nde buluşmak istiyoruz. Ben Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm İşletmeciliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Burhan Sevim. Bu videoda sizlere bölümümüz hakkında, fakültemiz hakkında ve şehrimiz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İnşallah sizlerle beraber oluruz bu tercih sürecinin sonunda. Öncelikli olarak Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm İşletmeciliği Bölümü bu yıl ilk kez %100 İngilizce programı öğrenci alımı yapacak. Biz de bunun heyecanı içerisindeyiz. Bu %100 İngilizce program Türkiye'de çok az sayıda üniversite bünyesinde bulunan bir program. Dolayısıyla bu program sizler açısından da son derece güçlü yönler olan bir program. Öncelikli olarak eğitim döneminize başladığınızda fakültemizde bir yıl Yabancı Dil Yüksekokulu bünyesinde İngilizce hazırlık programı okuyacaksınız. Ayrıca 4 yıllık eğitim hayatınız boyunca da İngilizcenin yanı sıra Rusça, Fransızca ya da Almanca olmak üzere bir ikinci yabancı dil eğitimi de güçlü bir şekilde alacaksınız bu eğitim sürecinde. Dolayısıyla turizm sektörünün temel ihtiyacı olan yabancı dil yetisini güçlü bir şekilde edineceğiniz bir müfredata sahibiz biz ve İngilizce program olması sebebiyle siz bu anlamda bir nebze daha avantajlı bir pozisyondasınız. Bu bölümün amacı insan işlerinde başarılı, karşılaştığı sorunları, problemleri çözebilen, yabancı dil bilen ve kendini sürekli geliştirebilen, dışa açık, sosyal bireyler yetiştirmekten ibaret. Ve bunun için de bu 4 yıllık eğitim süreci boyunca size bu yetileri sağlayacak önemli bir müfredatımız da var bizlerin. Aynı zamanda Kastamonu Üniversitesi Türkiye'de tabiat turizm alanında ihtisaslan tek üniversite. Yükseköğretim Kurulu'nun böyle bir projesi var. Üniversitede bir misyon yükledi Yükseköğretim Kurulu ve Kastamonu sahip olduğu turizm potansiyeliyle ki Kastamonu gerçekten Türkiye'nin önemli bir tabiat turizmi merkezi olma yolunda ilerleyen bir şehrimiz. İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerimize ulaşım kolaylığı ve yakınlığı ile ön plana çıkıyor. Aynı zamanda içerisinde bünyesinde 3 tane milli parka sahip, çok zengin bir orman varlığı olan hem deniz, hem tabiat, hem inanç, hem yayla, hem tarih, pek çok turizm türüne ev sahipliği yapma potansiyeli bulunan bir şehir. Bu anlamda kendinizi geliştirebileceğiniz önemli bir potansiyeli var şehrimizin.
Aynı zamanda fakültemizin fiziki olarak da önemli bir artısı, fakültemiz bünyesinde, fakültemizin içerisinde bir bizim konuk evimiz var. Parlayan Yıldız adında bir konuk evi. Bu konuk evinde 6 oda, 14 yatak mevcut. Dolayısıyla hem restoranı, hem mutfağı, hem çamaşırhanesi bulunan bir konuk evi burası. Dolayısıyla sizler teorik eğitiminizin yanı sıra ihtiyaç duymuş olduğunuz pratik eğitimi de bu konuk evi bünyesinde alabileceksiniz. Bu pek çok üniversite bünyesinde bulunmayan veya bu kadar yakında olmayan bir imkan. Dolayısıyla bir büyük artı olarak karşımıza çıkıyor bu konuk evi bizler için. Ve uygulama derslerinin büyük bir kısmı da buralarda yürütülüyor. Aynı zamanda burada staj yapma, çalışma imkanlarınız da mevcut olacak sizler için. Bölümümüz güçlü bir akademik kadroya da sahip. Bu akademik kadro bünyesinde iki tane profesör, iki tane doçent, iki tane doktor öğretim üyesi hocamız var. Ayrıca üç tane araştırma görevlimiz mevcut bölümümüz bünyesinde. Ve bu turizm işletmeciliği bölümünde okurken sizler aynı zamanda fakültemizin diğer bölümleri olan gastronomi mutfak sanatları ile turizm rehberliği bölümlerinde de yan dal ya da çift anadal yapma imkanınız da var. Bu 4 yıllık süreç içerisinde sizlerden 92 iş gününe içeren bir staj yapmanız bekleniyor. Mezun şartımız bu. Bu 92 iş günü stajın ardından mezun olma şartına erişiyorsunuz sizler. Üniversitemizin ihtisas üniversite olması hasebiyle pek çok projesi de mevcut. Bu anlamda turizme yönelik çok sayıda proje geliştiren bir üniversite. Sizler de projenin içerisinde bizzat aktif olarak yer alabilir, görev alabilir, kendinizi geliştirebilirsiniz bu anlamda. Aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi üniversitemizin hem şehrin avantajları hem üniversitenin avantajları yanı sıra çok sayıda bizim Erasmus anlaşmamız da var. İşte Polonya, Litvanya, İtalya, Makedonya, Portekiz gibi ülkelerde çok sayıda üniversiteyle anlaşmamız mevcut. Bu 4 yıllık eğitiminiz boyunca artı bir hazırlık süreci tabii Erasmus kapsamında yurt dışında eğitim alabilir, kendinizi bu yönde geliştirebilirsiniz. Sektörün size ihtiyaç duymuş olduğu nitelikli vasıflara ulaşabilirsiniz sizler de. Mezun öğrencilerimiz otellerde, havalimanlarında, hava yollarında, seyahat ajantalarında, organizasyon şirketlerinde, yiyecek içecek işletmelerinde çalışabildikleri gibi lisansüstü eğitime devam ederek kendilerini akademik kariyer alanında da geliştirme imkanına sahipler. Bu kapsamda fakültemiz bünyesinde Toplam 4 etti. 4 tane akademik lisansüstü programımız var. Bunların 3 tanesi yüksek lisans ve doktora programımız mevcut bizlerin. Türkiye'de 2 tane bulunan üniversite yüksek lisans programına sahibiz biz. Ayrıca Turizm İşletmeciliği yüksek lisans programımız, gastronomi yüksek lisans programımız ve turizm işletmeciliği doktora programımız var bizim bünyemizde. Yine turizm hem ülkemizde hem dünyada da gelişen bir sektör olduğu için nitelikli insan gücüne sahip. Bu anlamda kendinizi hem günümüzde hem de gelecekte turizm fakültelerinde geniş iş ve kariyer imkanına sahip olarak bulabilirsiniz. Bu kapsamda pandemi döneminde, uzaktan eğitim sürecinde boş durmadık. Sürekli öğrencilerimize yönelik uzaktan eğitim programlarımız oldu. Derslerin haricinde sektörle iç içe olan bir bölüm ve fakülteyiz. Bu kapsamda sektör içinden gelen temsilcilerle söyleşilerimiz, panellerimiz, konferanslarımız oldu. Bunların her birine fakültemizin sosyal medya kanalına erişebilirsiniz. YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz bu söyleşilerimizi. Yüz yüze eğitim döneminde de kariyer günlerimiz devam ediyor, yapılıyor. Sektörden temsilciler gelip okulumuzda stand açıyor, öğrencilerle görüşüyor. Onlara hem staj için hem iş için çeşitli imkanlar sunuyorlar. Bu kapsamda sizleri de bu tercih döneminin sonunda fakültemizde, bölümümüzde görmekten büyük mutluluk duyacağımı belirterek hepinize bu tercih döneminde başarılar diliyorum. İnşallah gönlünüze göre istediğiniz gibi bir tercih süreci sonunda yerleşirsiniz ve başarılı bir eğitim hayatı geçirirsiniz. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.